Üçüncü sorumuzda yük miktarı eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulomb olan noktasal cismi sonsuzdan bir K noktasına getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 joule iş yapılıyor. Buna göre K noktasının elektriksel potansiyeli kaç volttur diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada bir K noktası olduğunu düşünelim ve yüklü parçacığımız bakın eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulombluk bir yüklü parçacığımız var. Hop şöyle yük miktarını da arkadaşlar Q olarak ifade edelim. Bunu sonsuzdan buraya sonsuz diyelim. Sonsuzdan ne yapıyoruz? K noktasına getirmeye çalışıyoruz. Buraya getirdiğimizde yapmış olduğumuz iş, elektriksel kuvvete karşı yapılan iş bu kadarmış arkadaşlar. O halde K noktasının elektriksel potansiyelini soruyor bana. Hemen şöyle düşünüyorum. Elektriksel kuvvete karşı yapılan iş eşittir yük çarpı o iki nokta arasındaki potansiyel fark. Yani nereden nereye gitmişsek arkadaşlar hop son potansiyel eksi ilk potansiyel diyeceğiz. Yani potansiyel farkı yazarken son eksi ilk şeklinde yazıyoruz. O zaman arkadaşlar ben son olarak K noktasına gittiğim için ilk önce sonsuzluğu olduğum için son potansiyel eksi ilk potansiyelden VK eksi V sonsuz şeklinde yazdığımda bakın bunun değerinin 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 joule olduğu söylenmiş. 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 joule. Eşittir yükümüz ne kadar? Eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulombmuş. Ve K'nın potansiyeline baktığımızda zaten onu bilmiyoruz, onu bulmaya çalışacağız. Eksi sonsuzdaki bir noktanın potansiyeli. Arkadaşlar sonsuzdaki bir noktanın potansiyelini bulurken hop KQ bölü D dediğimiz için bakın K çarpı yük bölü aradaki uzaklığımız. Şimdi payda sonsuz olursa değer ne yapar arkadaşlar? Sıfır olur. Yani sonsuzdaki potansiyel sıfıra eşit. Demek ki ben buraya 0 yazdığımda direkt VK potansiyeline ulaşmış oluyorum. Bunu buna böldüğümüzde arkadaşlar 8 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün eksi 4 çarpı arkadaşlar 10 üzeri eksi 6'ya oranı buradaki nokta potansiyelimiz yani K noktasının potansiyelini verecek. İşleme devam ediyoruz arkadaşlar. Burası eksi 2 çarpı 10 üzeri 3 yaptı arkadaşlar. 10 üzeri 3 yukarı artı olarak çıktığı için hop buradan eksi 2000 voltluk bir potansiyel vardır. Nerede? K noktasında. O zaman K'nın nokta potansiyeli B seçeneği olmalı deriz.